Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün bir oyun odasında bir kızın başına gelen korkunç olayları izleyeceğiz. Bu seri kanalda en sevdiğiniz seri, o yüzden çekme gereksinimi duydum. Yani sonuna kadar izliyorsunuz istatistiklere baktığım zaman. Lütfen beni yalnız bırakmayın şu videoları izlerken. Yani ben tek başıma kaldığım zaman çok korkuyorum. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve siz bunları yaptığınız için ben de size bir tane şöyle kolonya ikram etmek istiyorum. Açın avuçlarınızı şöyle. Oh mis. Kolonya bitmek üzere bu arada. Göndermek isteyen varsa adresimi vereceğim. O zaman şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, şu anda başladık.
Let's hide somewhere like...
Kendi aralarında bir konuşma yapıyorlar. Şu an oyun evindeler ve kız burada tek başına kalıyor. Çok kötü olaylar yaşıyor. Bak saat gece on iki. Çok dikkatli izleyin.
Wait. What's that music?
I, I don't know.
Eğlenmeye çalışın, korkmayın. Bak. Evin içinde böyle şeyler var.
Bro, they're playing instruments right now.
Birazdan olacaklara şok olacaksınız. Gerçekten inanılmaz şeyler var. Kafayı yemek üzere olabilirsiniz yani.
Why are they doing that?
Aa, bir şey diyeceğim. Saatte playtime mi yazıyordu?
I don't know. Let's go to our room. Come on.
Playtime falan.
Okay.
Bilmiyorum. Olabilir. Her şey olabilir. Her şeyi düşünme. Ha, yine gitti ekran. Yine karardı. Aha.
Dude, I told you.
Uyumaya çalışıyorlar ama hala aynı müzik sesi var.
I checked all the other windows. They were blocked. These guys are dangerous. You need to listen to me.
Bro, I can barely hear you over this annoying music. These guys gonna be doing this?
Müzikten dolayı uyuyamadığını söylüyor. Bunlar hala bir şeyler çalmaya devam ediyor ve bunlar birazdan inanılmaz şeyler yapacak.
Another way out of this place, because right now, we're trapped.
Yes, and we might not be the only ones. Listen, as annoying as these guys are, we need to stay and record to see if we can find Kayla.
Bu herhalde uyuyamıyor. Kalkalım gidelim bakalım falan gibi bir şey söylüyor büyük ihtimalle. Hala böyle bastırıyor. Bak şu an bile bize ne kadar fazla geliyorsa evin içinde ne kadar çok çalıyor onu siz düşünün. Bu televizyonlar niye var burada? Çok garip bir oyun odası değil. Korku evi gibi aynı. Siz manyak mısınız? Gecenin bir yarısı salak salak şarkılar çalıyorsunuz. Yok, uyuyamıyorlar. Bir sağa dön, bir sola dön. Birazdan çok değişik şeyler olacak. Bura ne? Kızın odası mı? Bu ne lan? Bir ürkmeye başladım. Yok, siz uyuyamayacaksınız abi. Güzel çalıyorlar bu arada. Ha, bir şey oluyor kameraya.
Bro, how long are they gonna do this?
Ne oldu? Aha. Aha. Aha gidiyor. Kamera dondu. Aha gitti.
Dude, I think they stopped. Let's finally try to get some sleep now.
Okay. I'm just gonna go to the bathroom real quick.
Nereye gidiyor bu? yüzde yüz bir şey olacak var ya. Büyük ihtimalle yani altımıza s**acağımız dakikalar geldi arkadaşlar. Şu an nereye gidiyor bu abimiz? Tuvalete geldi. Oğlum bu nasıl tuvalet ya? Her yer birbirine girmiş. Bir sürü şey var. Aa, bir şey yazıyor lan sanki orada. Eyvah. İyi eğlenceler diyor.
Evet, iyi eğlenceler abi. Size de abi, size de. Gecenin bir yarısı gerçekten iyi eğlenceler yani. Yine gitti ekran bak oğlum, bir şeyler oluyor. Ben korkuyorum şu an. Yine uykuya geçiyorlar. Ver ciddi uyudular. Tamam. Ama bir şey diyeceğim. Onu görüp orada nasıl hala uyuyabiliyorsunuz ben onu anlamıyorum. Çok korkunç değil mi? Ben uyuyamazdım abi öyle bir şeyde. Gerilim müziğini vermeyin ya. Ödüm kopuyor bunları dinleyince. Aha, televizyon kendi kendine açılıp kapanacak sanırım. Evet. Aha. Vallaha başlıyor bir şeyler. O ne ya? Bir yaratık gibi bir şey var orada. Aha, kimse yok. Nereye gittiler? Ne çıkıyor oradan lan? Anam. O ayı burada. Abi size geçmiş olsun mu diyeyim? Ne diyeyim bilmiyorum ki. Allah bismillah ya Rabbim. Allah'ım sen tüm şeytanların şerrinden bizi koru. Bir şey olacaktı mı? Aha geliyor. Vallaha geliyor. Ya ben şu iki karakteri bir yerden tanıyorum ama nereden çıkaramadım ya. Bir yerden tanıyorum ben sizi de nereden çıkaramadım. Çıkaracağım. Siz, siz çıkardıysanız yorumlara yazın. Bunların yanına mı geliyorlar? Televizyon odası. Televizyon hala açık. Ne oldu? Ne yapıyor orada? Elinde böyle kesici bir alet varmış gibi. Ne yapıyorsun lan? Aa, kamerayı gördü sanki. Kamerayı gördü gibi. Eline balta aldı. Aa, vallahi gördüler kamerayı. Hayır hayır, gelme gelme. Gelme vallahi gelme ya. Gelme gelme yok. Gelme, tuzak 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 gelme. Al. Hayır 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 hayır. Yere gitti ekran, Allah kahretsin sizi. Nasıl bir video ya? Aha, telefon. Bak bak ne oldu, bir şey oldu, mesaj geldi. Karanlık ışığı açtı.
Bro, what are you doing?
One of our cameras stopped working.
Kamera durdurdu diyor. Kamera bozuldu ya, az önce vurdular ya. Kameranın biri gitmiş, onun şeyi geldi, bildirimi.
Bro, we gotta go check on it. Come on.
Dude, no. I don't want to go back out there, and neither should you.
I'm just gonna go fix it real quick. Stay here if you want.
Nereye gidiyorsun lan? Bu da tuvalete gidiyor herhalde.
I don't know why he's doing this.
Aman abi dikkat et. Aman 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 aman. Bu tuvalete gitmiyor, bu başka bir yere gidiyor.
Cameras on this room.
He, bozulan kameranın odasına gidiyor. Tamam, şimdi ayıktım olayı. Evet, az önce burada bozulmuştu o kamera. Nerede o kamera? Şey diyeceğim, bunlar niye beraber hareket etmiyor? İki kişisiniz abi, sırt sırta verin öyle gezin her yeri. Çok saçma yaptınız. Bak yine gitti. Aha. Aha, çalıştırdı kamerayı. Aa, yazı yazmışlar oraya.
What's that?
Parker?
Arkadaşını arıyor bu da. Sese bak. Kızın sesi geliyor. Bu sahneye dayanamayacağım ben.
E kızın sesi geliyor. Kız nerede? Ne var orada? Aa, bunların kitabı.
What? Hello?
Oğlum yatağın altında falan olmuş olmasın? Hayır. Hayır, o sahneyi görmek istemiyorum. Hey, abo.
What? What's going on?
Oğlum kızı yatağın altına sokmuşlar. Ellerini bağlamışlar, ağzını bağlamışlar.
Yo, what?
Arkadaşlar.
Oh God. Why is Chester's name there?
Ben bir korkmaya başladım. Hayır hayır. Vallahi gelme abi. Gelme gelme. Dur. Gelme.
Stop it!
Dur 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 dur. Lan Parker neredesin?
Chester's screaming!
Koş artık, adam ölüyor. Abo. Hayır hayır. Ananı, ikisi de geldi. Abo.
Chester!
Yakaladılar adamı. Ben dedim size yan yana gezin diye tek. Aha.
Chester! Where'd the bear go?
Tam bir şey yok. Arkamda.
Dude, what is that? Behind you! What?
Adam gitti, geçmiş olsun. Vallahi gitti adam. Adam hakkın rahmetine kavuştu. Lan oğlum tut şuna bir şey. Bir tane yumruk at ağzına. Aa tuttu, kurtardı herhalde, dur. Ayağından çekiyor hala. Kardeşim şu kamerayı kapatsanız mı artık ya? Adamı bir kurtar ilk başta.
Parker?
Şu kadına ne oldu? Kadın yatağın altında bağlıydı en son.
Come on, let's get out!
Legoları yıktı. Aa evden kaçtılar sanırım. Aynen, evden çıktılar. İyi, ikisi de kurtulduysa sıkıntı yok.
They're watching us!
Bak bir de bakıyorlar hala. Abi bu nasıl bir ev lan? Buraya nasıl girdiniz siz? Buraya girilir mi ya?
Bro, what were those guys trying to do to you?
Burada yatılır mı abi? Manyak mısınız? Kafayı mı yediniz ya?
Listen, bed!
Ya Allah'tan kurtuldunuz vallahi.
Should we go back?
Ama ben bir şey diyeceğim. Kıza ne oldu abi? Orada kız elleri bağlı, ağzı kapalı falan duruyordu. Ona niye yardım etmediniz diyeceğim de siz canınızdan oluyordunuz. Öyle bir şey var. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.